Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 30. haftada oynanan maçların sonuçlarını Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Maçlara geçmeden önce hatırlatmalarımızı yapalım.
Hı hı.
Ardından cumartesi ve pazar günü oynanan maçların sonuçlarını, 7 maçın sonucunu konuşalım. Beyaz Grup'ta Pazarspor Zonguldak Kömürspor maçı oynanamadı.
Ertelendi.
Zonguldak Kömürspor kötü hava koşullarından dolayı Rize'ye gidemediği için pazara, ondan dolayı da o maç ileri bir tarihe ertelendi.
Hı hı.
Onun dışında oynanan 7 maçın sonucunu bu videomuzda değerlendireceğiz. İlk olarak izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altındaki açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak golvar.com'a ulaşabilirsiniz. Ayrıca golvar.com'un Telegram grubu da aktif. Oraya dahil olup oradaki birçok editör ve yorumcunun canlı maç tahmin ve analizlerini takip edebilmek için Telegram grubunun linki de golvar.com'un kanalımızdaki videoların altında açıklama kısmında mevcut. Oraya tıklayarak Telegram grubuna da dahil olabilirsiniz. Sen de hatırlatmalarını yap, ardından Şanlıurfaspor 1922 konyaspor maçının sonucuyla başlayalım.
Hı hı. Aynen. Öncelikle <clears throat> videomuzu izleyen herkesten kanalımıza abonelik, ardından videomuza beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Rica ediyoruz aynen.
Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarımızdan, başta Instagram ve Twitter, ardından da Facebook hesabımızdan takip edebilirsiniz. Çünkü Instagram ve Twitter'dan çok daha fazla aktifiz.
Aynen.
Ayrıca Vidi Sport'ta beraber yapmış olduğumuz özelleştirebilir taraftar video kartları projemizde de şu anda Beyaz Grup'ta Pendikspor ve Nazilli Belediyespor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor. Diğer tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok. Hiçbir şekilde ekstra maliyet yok. Sıfır maliyette kulüpler bu projeyi elde edebiliyor ve karşılığında da bir gelir kalemi oluşturmuş oluyor. O yüzden tüm kulüplerimizden de projemize ilgili geri dönüş yapmalarını bekliyoruz. Ayrıca videomuzu da sona kadar izlemeyi lütfen unutmayın.
Aynen öyle, rica ediyoruz ve maçlara da geçiyoruz.
Geçelim.
İlk olarak cumartesi günü bir maç vardı, onunla başlayalım.
Tabii.
Urfa'da Şanlıurfaspor kendi evinde 1922 Konyaspor'la ilk yarısını 2-0 geride kapattığı maçta Sinan Kurumuş'un ikinci yarıda attığı 2 golle 2-2 berabere kaldı ve bence bu sonuç iki takıma da yaramadı. Şu açıdan yaramadı.
Aynen. 2-0'dan verdi Konya o yüzden.
Konya 2-0'dan 2-2'ye geldiği için Konya adına yaramadı. Şanlıurfaspor'un da zaten bu maçı ne yapıp ne edip kazanması gerekiyordu ama Serdar Bozkurt Hoca maçtan önce öyle bir 11 çıkardı ki komedi gibi, Karadeniz fıkraları gibi, hani şaka programı vardı ya Mustafa Karadeniz'in.
Ne yapmaya çalışıyor dedik. Aynen.
Onun gibi bir 11 çıktı. Sinan Kurumuş yedek.
Dilaver Güçlü yedek.
Erkan Kaş yedek. Muhammed Enes Durmuş yedek.
Dilaver Güçlü yedek.
Dilaver yedek.
Samet Karakoç yedek.
Ben hocanın
Ben şeyi anlarım.
Erkan Kaş'a okey veririm. Diğer hiçbirini okeylemem.
Vallahi ben Erkan Kaş'ı da 11'de oynatırım. Çünkü Emir Miray Köksal bu sene kaç maça çıktı da sen bu oyuncuya güvenip böyle bir maçta 11 başlattın?
Hı hı. Hı hı.
Vallahi ben Serdar Hoca'nın ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Açıkçası yani Sinan Kurumuş mezarda olsa, hani mezardayken Şanlıurfaspor'un kadrosunda olsa, abartıyorum anlaşılmak için. Sinan'ı ben mezardan çıkartır, Hüseyin Çolak'ın önünde 11'de başlatırım.
Yani
Eğer Sinan korona değilse, sakat değilse,
ben de bir şey ekleyeceğim. Hani Allah korusun tabii ki. Allah bir bacağı bile olmasa, tek bacak da bile olsa gene onu oynatırsın.
protez bacaklı olsa, yani Allah korusun abartma.
Hüseyin Çolak'ı oynatman daha iyi yani.
Aynen yani Sinan varken.
Tamam belki Sinan bu sene geçen seneden biraz daha uzakta. Biz bunu yaptık yorumunu ama sonuçta bu takımın birinci forveti Sinan Kurumuş.
Bir de Sinan'ın attığı golleri de gördüm. Vücut fake'lerini, çalımlarını.
Aynen.
Yani Serdar Bozkurt Hoca maalesef elindeki iyi kadroyu mundar ediyor. Mundar etmeye devam ediyor.
Hı hı.
Şanlıurfaspor'un kadrosu bu grupta Pendikspor'dan sonra en iyi kadro ama Serdar Hoca elindeki kadroyu zannedersem Pazarspor'un kadrosuyla 1922 Konya'nın kadrosuyla falan karıştırıyor.
Kullanamıyorlar.
Bir de Şanlıurfaspor'un yediği bir gol var. Komedi. Adem Eren Kabak 6 kişiyi çalımlayıp gol attı.
Aynen.
Yani Şanlıurfasporlu oyuncular o ara ne yapıyor ben onu anlamadım. Ya Şanlıurfaspor'un şu kadrosunu hani Urfa'da yoldan geçen bir vatandaş gelse takımın başına Şanlıurfa'da geçse Serdar Hoca'dan daha çok puan toplardı.
Daha çok ister.
Yani bir de bize yazıyorlar Serdar Hoca çok başarılı bir hoca falan diye.
Kaç tane takımı çıkardı diyorsunuz da bir tane takım çıkardı, o da pandemide tamamlanmayan sezonda.
Bir 6 hafta kala lig tamamlanmadığı için ki Bandırmaspor'un orada deplasmanda Ankara Demir'le maçı vardı ki Ankara Demir, Bahattin Güneş Hoca o kadro Bandırma'yı yener üstünde bitirirdi.
Aynen.
Yani Serdar Hoca
Aynen. Ya takım çıkarmadı.
bir takım, o da pandemiyle.
Bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Kaç takımı çıkardı diye bize yazıyorsunuz Allah aşkına. Kaç takım çıkardı diyorsun. Bir tane çıkardı ki o da tamamlanmayan bir sezon. Ondan sonra TFF Bincik'te Bandırma'yı batırdı 1. Geçen sene Sakarya'yı batırdı 2. Bu sene ilk geldiğinde Urfa'ya batırdı 3. İkinci geliyor Urfa'ya batıracak 4.
Aynen combo yaptı bir de bu sene. iki kere geldi batırdı yani.
Kombo yapıyor. Aynen. Yani ben burada Serdar Hoca'dan da önce yine yönetime söylüyorum.
Bir de benim o Şanlıurfaspor yönetimine bir teessüflerim var, onu da ileteceğim. Kombineli taraftarların kombineleri iptal ettiriliyor bu maçtan önce ve o taraftarlara zorla bilet satılıp içeri alınıyor. Ben bunu da anlamadım.
Aynen, adamlar çalışarak para veriyorlar, kombine alıyorlar.
Kombine almış sezon başında.
Sen iptal ediyorsun. Bence ben o taraftarların yerinde olsam dava ederim.
Ben Şanlıurfaspor taraftarlarının yerinde olsam maça da gitmem Serdar Bozkurt gidene kadar.
Haklı durum çünkü. Tabii.
Gene doluydu Urfa tribünleri. Hem de maç cumartesi günü, iş günü, pazar değil.
Hı hı.
Pazar gene tatil günü.
Tabii.
Birçok çalışan insan için. Bir de öğlen 2'de insanlar maça geldiler. Ama gene yani baktığında hoca kafa buldu taraftarlarla. Ya şu çıkan 11'in hiçbir izahı yok. Urfa Spor, Şanlıurfa Spor'da.
Ya ben Serdar Hoca ile ilgili yorum yapmama hiç gerek yok. Çünkü ben 2 ay önce Serdar Hoca ilk geldiği zaman da yorum yaptım. Bu ikinci geldiğinde sen bana sordun, ben dedim ki daha ne söyleyeyim ya.
Yani.
Biz bu hoca ile ilgili zaten yorum yapmışız. Takım batırmış gitmiş.
Ali Tan'dan sonra tekrar geliyor. Ya bu nasıl bir akıl tutulması? Ben anlayamıyorum. Garip bir durum var.
Ben de anlayamıyorum. Çok garip.
Vallahi Urfaspor o kadar iyi hocalar var ki. Şimdi ben söyleyeyim şimdiden bak 7 puanlık bir fark oluştu. Şimdi playoff'la puan farkına bakıyorsun. 41'e 34. Tamam 7 puan. Ve Urfaspor'un da ayrıca yine bazı takımların orada bay, yani daha doğrusu bay haftası falan kalmadı Urfaspor'un.
8 maç kaldı.
O yüzden daha maçları daha çok fazla var.
Aynen.
Ben şimdi olsam bugün pazartesi Serdar Hoca yolları ayırırım.
Hı hı.
Piyasada çok iyi hocalar var.
Boşta.
Var yani Bülent Hoca var, Bülent Akan, Süleyman Bilgin Hoca var.
Süleyman Bilgin var. Aynen.
Gidin alın getirin yani Allah aşkına. En azından iyi bir noktaya sokar takımı. Playoff'a da kalamasan dersin ki ben iyi bir hoca yakaladım. Yeni sezonda iyi bir planlamayla iyi bir kadroyu bu hocaya verirsem aynen takımı iyi bir noktaya getirir dersin.
Seneye devam. Aynı Gürses Hoca ile yakaladığı gibi. Evet.
Yani yönetimin de artık sağlam adımlar atması lazım. Serdar Hoca ile bu iş olmaz.
Kesinlikle. Olmuyor ya.
Olmaz.
Ya Serdar Hoca'nın elinde bu grup için BMW gibi bir kadro var. Ferrari gibi bir kadro var.
Kadro değil, araba var.
Beyaz grup için kadroyu onlara benzetiyorum.
Hı hı. Tamam.
Serdar Hoca takımı at arabasına çevirdi maalesef.
<laughs> Aynen. Ya garip bir durum. İki taraf için de kayıp oldu. Urfaspor'da ben yine söylüyorum, Serdar Hoca takım başında kaldığı sürece bu takım play-off'a kalamaz. Bu kadar basit.
Yani aynen öyle Serdar. Ya bir de Konya Urfa haftaya Erzincan'a gidiyor. Çok sıkıntılı bir maç.
İlk devrede biliyorsun Serdar Hoca geldiği zaman ilk başta biliyorsun biz her hafta yanlış manlış diyorduk. Bir takım taraftarının bir yorumu vardı biliyorsun sen. Hep yazardı bize. Serdar Hoca'nın hep başını yediniz, başını yediniz diyordu.
Bizde ne alakası var?
Serdar Hoca biz mi yedek bıraktık?
Aynen öyle.
Dilaver Güçlü'yü, Sinan Kurumuş'u, Samet Karakoç'u, Erkan Kaş'ı biz mi yedek bıraktık?
Ben tabii canım o hocanın elinde çok iyi.
Ya çok garip açıklamalar duyuyoruz.
Aynen. Bizde ne alakası var? Emin Yetim Şanlıurfaspor Başkanı bizi aradı da tamam siz Serdar bizde şey dedi başkan. Serdar Bozkurt'u gönderelim mi dedik? Yani başkana gönderin mi dedik?
Aynen.
Orada bir yönetim var. Başkan karar alıyor.
Aynen.
Bizde ne alakası? Biz burada maçları izliyoruz.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Öncelerini ve sonralarını <laughs> konuşuyoruz.
Ya bazen taraftarların çok garip düşünceleri var. Ben onu anlayamıyorum yani.
Aynen. Zaten öyle bir şey olsa Gürses Hoca Urfa'dan gitmezdi. Biz sezon başından beri buradan diyoruz. Gürses Hoca'nın gitmesi hata, gitmesi hata diye. Bak Urfa'nın bir sezonuna mal olacak.
Aynen.
Şanlıurfaspor bu sene bu grupta en çok para harcayan takımlardan biri, playoff'a kalamayacak yani.
Hı hı. Aynen işte ciddi sıkıntı var.
Eksiye giriyor para. Sıkıntı.
Taraftarlar gerçekçi düşünüp gerçekçi yorumlar yazmaları gerekiyorlar.
Aynen. Yorumlar yapmalı. Tabii.
Yazdığınız yorumlar sizi kendinizi kandırıyor. O yazanlar için söylüyorum.
Aynen öyle.
Hani aklı başında yazanlar var. Biliyorlar zaten.
Tabii.
Onu söyleyelim. İki taraf için de kayıp oldu.
Aynen öyle. Hem Urfa'ya hem de Konya'ya selamlarımızı gönderelim.
Aynen öyle.
Pazar gününe geçelim. Lider Pendikspor, Kırşehir Belediyespor deplasmanında iyi oynamadı ama kazanmayı bildi.
Klasik deplasman galibiyetini aldı yine Pendikspor.
Evet, gene sonradan oyuna giren isimler, hamleler. Maç Pendikspor'a döndü.
Kırşehir Belediyespor'un santraforu Oktay Balcı kaleleri şaşırdı ve kendi kalesine attığı golle Pendikspor'un maçı kazanmasına neden oldu.
Aynen. Zaten karşı kaleye de atamıyor ki.
Kırşehir'le alakalı hep söylediğim bir şey var. Kadro yetersiz, playoff'a kalamaz diye. Dün Kırşehir Belediyespor taraftarları oyunculara kızıyorlar ama bu takımın malzemesi bu. Bir kere burada suç yönetimde, şundan dolayı biz playoff'a kalacağız diyor yönetim bu kadroyla. Ya kadronun kalitesi belli. Geçen sene Gümüşhane'nin küme düşen oyuncusu Tugay Adamcıl bu takımın en iyi oyuncularından biri ki Tugay da yetersiz bir oyuncu.
Hı hı.
Dün gördük ayakta duramıyor.
Belli noktada yetmiyor tabii.
Oktay Balcı'nın kaçırdığı bir gol var. Eller ayakları birbirine dolandı yani. Hani kalite farkı, seviye farkı var. Kırşehir'in geçen seneki kadrosu iyiydi.
Aynen.
Mehmet Alaaddinoğlu, Üstün, Oğuzhan Yazıcı oyuncular vardı. Volkan Altınsoy.
Altınsoy aynen tam onu söyleyecektim.
Bu sene malzeme yok takımda. Yani Kırşehir playoff'a falan kalamaz. Orada yönetim bence taraftarları da kandırmasınlar. Hani boşuna heveslendirmesinler. Pendikspor iyi oynamadı ama tecrübe farkıyla kazanmayı bildi.
Ya zaten şöyle bir şey de var. Kırşehir Belediyespor devre arasına girdiğimiz zaman da hep forvet alması gerektiğini söylüyoruz. Oktay Balcı oluyor. Hiç alma daha iyi yani zaten.
Hasan Kaşıkara var takımda. Hasan Kaşıkara Gümüşhane taraftarlarına illallah ettiriyordu geçen sene.
Aynen. Yani şöyle bir durum var. Sen forvet alacaksan sana katkı verecek bir forvet alman lazım.
Tabii.
Sen almak için bir forvet alıyorsan alma daha iyi yani.
Alma daha iyi.
Niye alıyorsun ki? Sana bir şey vermeyecek zaten ve zarar da verecek.
Tabii.
Kendi kalesine gol attı.
Aynen.
Ha diyorsun ya kaleleri şaşırdı. Zaten karşı kaleye atamıyor ki şaşırmasın.
Zaten Haydar'la karşı karşıya kaldı Oktay Balcı. El ayağı birbirine dolandı.
Aynen. Yani o yüzden Kırşehirspor, ya daha doğrusu Kırşehir Belediyespor bu durumda olması beni şaşırtmıyor.
Belediyespor
Ben zaten şunu söyledim. Sezon sonuna kadar playoff'u kovalayacak. Kalır mı kalmaz mı ben bir şey demiyorum demiştim zaten. Şu anda da 7 puanlık bir fark oluşmuş durumda. Zaten Pendikspor'un kazanacağını söylemiştik.
kazandı da.
Pendikspor da kazandı. Ama Osman Hoca'nın yapması gereken bir şey var. Bu oyununu korkak olarak oynatmaması lazım. Yani çok korumacı oynuyor. Bu takım biraz daha rakibin üzerine gitmesi lazım. O yüzden eğer zaten TF 1.'de hoca kalırsa böyle devam ederse çok fazla cezalandırırlar. Onu sana söyleyeyim.
Tabii canım. Zaten Pendikspor'un iç sahada 3 yenilgisi var. Hepsiyle ilk 5'te olan takımlara.
Ve gol de atamadı.
Buca'ya yenildi, Ahmet'e yenildi.
Gol de atamadı.
Aynen 2 yenilgisi var.
Isparta'ya yenildi.
Isparta 3 aynen. Güzel hatırlattın.
1-0, 1-0, 3-0.
Bunlar bir done zaten önümüzdeki sene için.
Ya tabii ki biz bunu zaten özellikle söylüyoruz.
Tabii.
Bu sene rakibi yok Pendikspor'un.
Tabii canım. Bu grupta Pendik'e en yakın kadro Urfa'daydı. Urfa'da kendi kendini yaktı.
Pendik 7-8 maç üst üste kaybetsin gene Pendik şampiyon olur.
Aynen şu an Süper Lig'de nasıl Trabzonspor kalan tüm maçlarını kaybetse bile şampiyon olacak durumda ya. Pendikspor da bu grupta öyle zaten.
Öyle aynen. O yüzden söylüyoruz. Tekrardan da Pendikspor'un galibiyetini kutluyoruz ve tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Aynen öyle. Hem Kırşehir'e hem de Pendik'e de selamlarımızı gönderelim.
Aynen selamlarımızı gönderiyoruz.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Kırklarelispor Bucaspor maçına. Kırklarelispor ikinci devrede bulduğu maçta 2 golle rakibini 2-0 mağlup ederek playoff iddiasını sürdürmeyi bildi.
Bucaspor da geçen Pendik'i yenmişti ama o aldığı galibiyet bu mağlubiyetten ötürlendi bence.
Aynen öyle oldu.
Kırklareli'de de ilginç bir olay oldu. Bilgin Erdem Hoca sonunda maça gerçek bir santraforla başladı Yaser'le ve Yaser penaltıdan attığı golle bir katkı yaptı takımına.
Hı hı.
Kırklarelispor önemli bir 3 puan aldı. Bu maçta Kırklarelispor adına olumsuz gelişme şu oldu. Mustafa Çakır cezalı duruma düştü.
Aynen.
Başarılı stoper. Yorumun ne olur maçın sonucu için?
Vallahi Kırklarelispor çok önemli bir reaksiyon vererek kazandı. Çünkü hem direkt rakibini yendi hem son haftalarda biraz kırılmıştı.
Tabii.
Puan farkı açılma noktasına gelmişti.
Aynen.
Ve kazanarak 3 puanlık bir fark oluşturdu playoff'la ve Bucaspor'la da 4 puanlık fark oldu. Yani rakibiyle 7 puanlık fark varken o puan farkını da 4'e düşürmüş oldu. Önemli bir 3 puan oldu. Tekrardan da Kırklarelispor'u tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz.
Bucaspor'da savunmada yaşadığı sıkıntıları hala yaşamaya devam ediyor. Toplamda 36 gol yedi bu takım. Ligin en çok gol yiyen 6-7 takımından birisi. Hani özellikle hedef takımlar anlamında bakarsak da başı çeken takımlardan birisi.
Aynen yukarıdaki takımlar için de doğru.
Özellikle Karacabey'le beraber ki Karacabey de zaten ilk devredeki sıkıntılı kadrosundan dolayı.
Onları ilk devre yedi Karacabey.
Aynen, bir de aslında tam net olarak Buca ile beraber Erzincan Spor var.
Doğru.
O da 35 gol yedi. Diğer takımlar hep 28, 25, 24 böyle gidiyor. Kırklarelispor için önemli 3 puan oldu.
Kesinlikle.
Tekrardan tebrik ediyoruz. Bucaspor cephesine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Onları bence savunma hattı çok fazlasıyla yakıyor.
Bir de dün Mehmet Fuat Gölbaşı yoktu. Onun yokluğu da etkiledi Bucaspor'u.
Aynen. O ikili bozuldu forvet hattında.
<clears throat> Kırklareli'de de Furkan Fehmi Güneş yoktu. Ama Kırklareli Yaser'den katkı alınca Furkan Fehmi'yi aramamış oldu.
Aynen öyle.
Hem Kırklareli hem de Buca'ya selamlarımızı gönderelim.
Aynen, selamlarımızı gönderiyoruz.
Kırklareli Spor'da tekrardan tebrik edelim. Bir diğer mücadeleye geçelim. İki Ege bölgesi takımının maçıydı. Nazilli Belediyespor kendi evinde Akhisarspor'u her iki devrede bulduğu toplam 3 golle 3-1 mağlup ederek hem kendini biraz daha rahatlattı hem bir hani playoff'u kovalamaya devam ediyorlar hem de alt sıralardan da uzaklaştılar iyice. Hem de Akhisarspor'u iyice buhrana ittiler. Akhisarspor düşecek. Bunu hep söylüyorum.
Ben de kalacak diyorum hala. Ki zaten ihtimali hala var biliyorsun.
Vallahi Akhisarspor bu yönetimle hiçbir şey yapamaz maalesef. Acı gerçek.
Ya o öyle zaten.
Asgari ücretle oynayan oyuncuların paralarını veremeyen yönetimden hiçbir şey olmaz.
Yönetimden zaten başarı beklemiyoruz.
Nazilli'de de yeni bir yönetim geldi.
Bunu ben sana söylemiştim.
Maddi olarak güçlü bir başkan ve yeni başkan geldikten sonra Nazilli'de bir toparlanma var.
Herhalde bir prim olayı falan oluyor.
Ve önümüzdeki sene Nazilli Belediyespor bir atak yapabilir. Benim beklentim de var.
Zaten hedef o. Biz görüşmüştük oradan birisiyle.
İnşallah iddialı takımlar fazla olsun istiyoruz.
Aynen.
Ne düşünüyorsun 3-1'lik Nazilli Belediyespor galibiyeti için?
Öncelikle Nazilli Belediyespor'u tebrik ediyorum.
Tebrik edelim.
Zaten yeni yönetimin de hayırlı olmasını dilerim öncelikle. Ben zaten biliyorsun oradan bir yakın kişiyle konuşmuştum.
Bilgi almıştın. Aynen.
Yeni bir yönetim geliyor, hedefler yüksek diye söylemişlerdi.
Evet.
Özellikle önümüzdeki sezondan itibaren. Ve hani diyorsun ya yönetim geldikten sonra takım bir toparlanma sürecine girdi. Belki de yeni yönetim hani Maç galibiyetine bir prim falan takımı gazlamak için vermiş de olabilir.
Olabilir. Maçlardan önce yenen yemekler var sürekli. Yeni başkan böyle takımı iyi kaynaştırıyor gibime geliyor benim gördüğüm.
Tabii. Aynen. Şimdi belki başkan geldi bu takıma çok şey vereceğini göstermek için, oyuncuları bir motive etmek için dediğim gibi maç başı galibiyeti prim de veriyor olabilir.
Olabilir.
Bunlar çünkü takımları özellikle ikinci ligde gazlayan durumlar oluyor.
Bir de şöyle bir şey de olabilir. Nazilli Belediyespor önümüzdeki sene iddialı bir takım kurmak isteyecek ya. Bu şu an kadroda bulunan oyuncular da burada kalmak isteyecekler.
Kendini göstermek. Tabii.
O yüzden ekstra da oynayacaklar mesela.
Aynen o da olabilir. Her yani etken önemli oluyor burada.
Tabii.
Ben Akhisarspor'un yeni ligde kalacağını düşünüyorum. Zaten
Akhisarspor sence hangi takımları altına alabilir ki ligde kalır diyorsun?
Konya, Pazar, Zonguldak ama Zonguldak'tan bir tık kurtardığını düşünüyorum da Pazar Konya'dan birisinin altına alacağını düşünüyorum ben.
Eskişehir zaten gitti 1.
O gitti zaten.
Akhisar tehlikede, Pazar tehlikede, Konya tehlikede.
Aynen.
Bu üçlüden de ikisi gidecek.
Aynen.
Akhisar, Pazar, Konya.
Zaten bak Akhisar bir tane şey, aynen Akhisarspor şöyle bir galibiyet alsın ki birçok maçta da zaten reaksiyon verip puan alın, yani galibiyet alamadılar. Oradan bir tane çıkarsalardı işin rengi farklı olurdu. Ve ben kalacağını düşünüyorum. Zaten yönetimden ben zaten başarı beklemiyorum.
Bakalım ne olacak?
Bu yanlış anlaşılmasın.
Hı.
Ama hani ligde kalma anlamında kalacaklarını düşünüyorum.
Son haftalarda Bertuğ da hiç piyasada yok. O da sıkıntı onlar adına.
Aynen. Tekrardan Nazilli Belediyespor'u tebrik ediyorum ben aldığı galibiyetten dolayı.
Aynen. Hem Nazilli'ye hem de Akhisar'a da selamlarımızı gönderelim.
Aynen öyle.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Tarsus İdman Yurdu Birol Erol Hoca önderliğinde şovuna devam ediyor.
Aynen.
1-0 geriye düştüler Onur Arı'nın attığı golle ama ardından Tarsus resmen şaha kalktı ve 5-1 mağlup etti Eskişehirspor'u. Artun attığı iki golle maça damga vuran oyuncu oldu. Tarsus İdman Yurdu haftaya müthiş bir maç var Mersin'de, Tarsus'ta daha doğrusu.
Felaket Karacabey'le.
Tarsus İdman Yurdu Karacabey Belediyespor maçı dehşet bir maç olacak, müthiş bir maç olacak. O maç öncesinde de Tarsus hem iyi gidişatını sürdürdü hem de hata yapmadı.
Hem de playoff.
Neler söylersin Tarsus İdman Yurdu'nun aldığı 5-1'lik müthiş galibiyet için?
Öncelikle Tarsus İdman Yurdu'nu tebrik ediyoruz.
Tebrik edelim. Tabii.
Beklediğimiz gibi kazandı. Arthur'un bir tane topukta attığı bir gol var. Daha doğrusu topuk değil de şöyle hareketli attığı bir gol var.
Çok güzel. Aynen.
Muhteşem bir gol oldu. Ben özellikle burada bir kere kesinlikle Birol Hoca ve ekibine parantez açmak istiyorum.
Tebrik edelim özellikle.
Hocayı özellikle tebrik ediyorum.
Tabii.
Bu takım öyle bir kaosun içindeydi ki, öyle bir kötü gidişattaydı ki, öyle kötü bir futbol vardı ki takıma bir geldi resmen sihirli değneğini değdirdi.
Aynen öyle.
Yapılamayan her şeyi hoca şu anda yapıyor. Şahin Kırbıyık'ın gitmesi çok iyi oldu. Takımın anasını ağlattı bence.
Doğru.
Bir istifa ediyor, bir kalıyor.
<laughs> Doğru.
Bir istifa ediyor, bir kalıyor.
Aynen.
Ne yaptığı belli değil. Bak yeni yönetim geldi.
Takım rahatladı en azından.
Takım nereden nereye geldi? Şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Tabii. Belirsizlikler kalktı.
Tarsus İdman Yurdu resmen çat gibi bir yerdi. Ama şu anda resmen böyle Norveç, Finlandiya gibi muhteşem bir yer oldu. Yani aradaki farkı anlatmak istiyorum.
Rahatladılar ya oyuncular. Tabii.
O kadar değişiklik yapıldı. Cidden tebrik ediyorum.
Rahatlık oldu artık.
Birol Hoca'yı özellikle. Artun da çok fazla formda. Ve Birol Hoca'yı şundan dolayı da çok tebrik ediyorum. Ben biliyorsun.
Artun'u sen beğeniyorsun, hep söylüyorsun zaten.
Aynen onu söylüyorum.
Hı hı.
Bak öbür oyuncuya geleceğim.
Kim?
Azat Filiz. Her hafta dakika 30'da kırmızı sarı kart görüyordu Gürses Hoca varken.
Bu maçta da gördü ama geç gördü 79'da.
Gerdi ama hoca yedek bıraktı biliyorsun. Onu söylemek istiyorum yani.
Aynen.
Hoca yedek bırakıyor yani.
Ya şöyle bir durum var.
Tarsus'ta Birol Hoca çok iyi işler yapıyor geldiğinden beri. Açıkçası takımı resmen morgdan aldı hoca. Takım morgdaydı resmen.
Tabii işte onu diyorum yani aynen.
Şu an hoca takımı hayata döndürdü. Hani doktorlar böyle elektroşok verir ya iki tane aletle.
Ben direkt sihirli değnek diyorum vallahi.
Hoca resmen takımı yaşama döndürdü. Burak'a helal olsun.
Vallahi aynen. Hocayı özellikle tebrik ediyorum.
Birol Hoca'yı tebrik etmek lazım.
Ya tabii ki iyi hocaların, başarı yapan hocaları her zaman söylüyoruz.
Tabii. Ki ilk devre geldiğinde de hocaydı. Urfa'yı falan yenmişti içeride Tarsus.
Aynen.
Karacabey'i yendi deplasmanda. İlk devre Sinan atmıştı hatta.
Evet. Aynen. Önemli galibiyetleri vardı hocanın. Zaten hafta sonu oynanılacak Cumartesi günkü Karacabey maçı tam bir final maçı.
Ki o maç öncesinde Karacabey'de kötü bir gelişme oldu. Harun cezalı duruma düştü.
Aynen. Onu zaten çarşamba konuşacağız.
O kötü oldu. Onu konuşuruz.
Tekrardan Tarsus İdman Yurdu'nu tebrik ediyoruz.
Aynen.
Birol Hoca'yı ve oyuncuları da özellikle tebrik ediyorum.
Ekibini de hep beraber tebrik edelim.
Aynen.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç hem Tarsus'a ve Eskişehir'e de selamlarımızı gönderelim.
Aynen. Selamlarımızı gönderelim.
Ankara Demirspor, Isparta 32 Spor maçı. Isparta Sabrican'ın attığı golle ilk yarı önde kapattı ama 1-0 öne geçti daha doğrusu ama Ankara Demirspor Serdar Eğilik ve Mahmut'un golleriyle, tecrübeli oyuncularıyla maçı çevirmeyi bildi.
Mahmut bilir.
Merkez orta sahası Mahmut Bilir'le.
Aynen.
Vallahi Ankara Demirspor'a hep şunu söylüyorduk. Hocanın elinde çok iyi bir kadro var. Hoca kadrosunu çok geç tanıdı ama kullanmaya başladı da Ersin Hoca.
Aynen kullanmaya başlıyor bak şimdi.
Çok iyi toparladı takımı. Ankara Demirspor çok değerli bir 3 puan aldı. Çünkü Isparta geriye düştüğün zaman maçı çevirmen zor bir takım. Hem iyi stoperleri ve hem de bu bana göre beyaz grubun en iyi 3 kalecisinden birine sahip Alp Arda'ya. Ve ligin en az gol yiyen iki takımı zaten Isparta ile Ankara Demir.
Kesinlikle. 25 gol.
Bir tarafta Oğuz Çalışkan gibi çok iyi kaleci var.
Aynen 25'er gol.
Diğer tarafta Alp Arda.
Bir de 40'lara 22 gol yedi az.
Aynen Kırklareli'de 20 en az gol yiyen Kırklareli Pendik'le beraber aslında 19-22, ardından 25-25 geliyorlar.
Aynen. Doğru doğru. Aynen.
Baktığında geriye düştüğün zaman en zor çevirebileceğin takımlardan biri Isparta ama Ankara Demirspor çok kritik güç puan aldı.
Ispartaspor.
Isparta'nın da haftaya Eskişehir'le maçı var. O maç Isparta için bir hayat öpücüğü maçı olabilir.
Aynen.
Hayata dönmek için. Ne düşünüyorsun başkent ekibinin aldığı altın değerindeki 3 puan için?
Öncelikle Ankara Demirspor'u tebrik ediyorum.
Tebrik edelim tabii.
Bir de Isparta biliyorsun bak. Pendik bile Isparta'ya karşılık veremedi gol yedikten sonra.
Dönemedi geri.
Ankara Demir döndü.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Bunu Ispartaspor taraftarı dün çok yazdılar. Ben de onlara katılıyorum.
Ne?
Eğer Ispartaspor bu maçı kazansaydı playoff'u belki de bitirme noktasına getirmeye doğru gidecekti.
Bitirirdi. Hı. Aynen.
Bu şansı kaçırmış oldu.
Doğru.
Çarşamba günü, cumartesi günü oynayacağı maçta önemli maç kazanmaları lazım.
Eskişehir maçında ağır favori zaten. Isparta cepten yedi diyebiliriz ya da kredisini kullandı. Ne diyorsun?
Aynen kredisini kullandı. Daha doğrusu cepten mi yedi? Kredisi ikisi de aynı şeye çıkıyor.
Aynen, ikisi de aynı hesap.
Ama dediğimiz gibi taraftarın dediği gibi daha doğrusu kazansalardı onlar için çok önemli olacaktı. Ankara Demir cephesinden de şuna bakarsak biz her zaman hocalar iyi gittiği zaman da iyi söylüyoruz.
Tabii.
Kötü gittiği zaman da kötüyü de söylüyoruz. Ersin Hoca artık kendisini toparlamaya başladı. Takımdaki ideal 11'i bulmaya başladı. Takımını tanımaya başladı ve sonucu almaya başladı.
Ankara Demirspor bir türlü seri galibiyet yapamıyordu ilk devrede. Artık seri galibiyetlere de başladı Ankara Demirspor.
Aynen.
Bu anlamda Ersin Hoca'yı tebrik ediyorum. Bu şekilde devam ettiği sürece Ankara Demirspor'un playoff'ta kalıp playoff'tan çıkma ihtimali de çok yüksek.
Tabii canım, çok iyi bir kadrosu var Ankara Demirspor'un.
Öyle bir kadrosu var çünkü. Aynen.
Ergin Keleş, Serdar Eylik, Taner Koç, Mahmut Bilir, Çağrı Bülbül, Kamil İçer, çok iyi oyuncular var bu lig için.
Oğuz Çalışkan. Aynen. Ali Marlak.
Ben Isparta için bir şey söyleyeceğim, Isparta 32 Spor için.
Tabii.
Çok genç bir takım Isparta 32 Spor. Bu dalgalanmaları çok doğal karşılanması gerekiyor dalgalanmaların. Ankara Demirspor'da çok tecrübeli oyuncular var baktığında.
Bir de ligin yeni takımı.
Hem ligin yeni takımı Isparta 32 Spor hem de takımın yıldız oyuncuları bile çok tecrübesiz oyuncular.
Bir de ilk devrede
İlk defa bu seviyelerde oynuyor oyuncuların çoğu. Efşan Geçkin, işte Alpar'da bakıyorsun.
Sabrican Vural.
Aynen Sabrican, Mustafa. Yani çok
Bir de ilk devrede gelen oyuncuların birçoğu da geldiği takımlarda katkı veremeyen oyuncular.
tabii.
Sabrican başta, Enes Subaşı, Atalay, bu oyuncular hani ama tabii ki Sabrican'la Enes Subaşı burada katkı veriyorlar.
Atalay, aynen Atalay. Altar. İyi oynuyorlar.
Onları söyleyeyim, bu ayrı bir şey ama yani gelip de yani o takımlardan gelip de burada kendini göstermeleri de önemli detaylar.
Aynen. Isparta şuradan bile playoff'a kalamasa ben başarısız demem. Çünkü takım çok tecrübesiz ve genç oyunculardan kurulu.
Demem ki zaten.
İlk defa bu seviyede oynuyorlar. Playoff'a kalırsa zaten Isparta 32 Spor çok büyük başarı olur.
Kesinlikle öyle. Tekrardan Ankara Demirspor'un galibiyetini tebrik ediyoruz.
Tebrik edelim.
Her iki tarafa da selamlarımızı gönderiyorum.
Aynen. Hem Isparta'ya hem de başkente.
Aynen.
Son olarak da ligin şaha kalkan takımı Karacabey Belediyespor'u konuşacağız. Daha doğrusu Karacabey Belediyespor 24 Erzincanspor maçının sonucunu konuşacağız. Karacabey Belediyespor 8'de 8 yaptı Tahsin Hoca'yla. Eskişehir maçını kaybettikten sonra tabii o maçı alsalardı şu an playoff'un içindelerdi direkt.
Nasıl arıyorlar değil mi? En azından Tarsus maçına bir kredisiydi işte.
Kesinlikle beraberlik için oraya kredi olurdu. Vallahi Karacabey Belediyespor devre arası yaptığı hamleler ve Tahsin Hoca'nın gelişinden sonra resmen şaha kalktı, durdurulamıyorlar.
Aynen.
Bu maçta da iki yıldızı Uğur Mustafa Türk ve Harun'un önderliğinde rakibini geçerek önümüzdeki hafta Tarsus deplasmanı öncesinde büyük moral buldular. 24 Erzincanspor maça çok cesur bir 11 ile çıktı ama hani Mesut yaktı onları.
Dakika 7'de kaçan penaltı var zaten.
Mesut Hoca'nın bu cesur 11'i ters tepti onlar adına. Uğur Mustafa Türk burada yeniden kendini buldu. Harun çok iyi oynuyor. Devrim gene öyle. Bu maçta Karacabey için tek kötü bir nokta oldu. Harun haftaya cezalı. O kötü oldu onlar adına.
Aynen Tarsus maçında.
Neler söyleyeceksin Küheylanların aldığı 3 puan için? Yorumun ne olur?
Valla öncelikle Karacabey'i tebrik ediyorum. Biz Karacabey tarafındaydık.
Aynen, tebrik ediyoruz.
Beklediğimiz gibi de Karacabey kazanarak çok kritik bir deplasman, <clears throat> çok kritik bir virajdan galibiyetle ayrılmış oldu ki hafta sonunda oynayacağı deplasmandaki Tarsus maçı için büyük bir moral ve playoff'la da bir puan farkla gitmiş olacak.
Moral buldular.
Zaten Tahsin Hoca'nın Bodrum'dan gönderilmesinin yanlış, Karacabey'e gelmesinin de doğru olduğunu söylemiştik.
Evet.
Hoca şu anda bizi şaşırtmıyor ve Karacabey için şu yorumu da yapmıştık. Karacabey eğer bir seri galibiyette başlarsa playoff'a sonuna kadar kovalar demiştik. Belki Eskişehir mağlubiyetinden sonra playoff şansının belki de tamamen bittiğini söylemiştik ama Tahsin Hoca takımı o buhrandan yine çıkartıp 8 galibiyet alarak 8 haftada felaket bir noktaya soktu.
Ölüyü diriltti hocam. Tabii.
Ligin en az berabere kalan takımı, belki de profesyonel ligde ligin en az berabere kalan takımı olabilir Karacabey. 27 maçta 13 galibiyet, bir beraberlik, 12 mağlubiyeti var.
Karacabey'in ortası yok. Ya kazanıyor ya kaybediyor.
Aynen, o yüzden önemli bir nokta. Mesela Tarsus Karacabey maçı var. İki takıma da beraberlik yaramaz mesela.
<laughs> Aynen. Doğru.
Ama Karacabey işte Eskişehir'i yenseydi orada yarardı.
Yarardı.
Öyle bir maç olacaktı.
Tabii. Bir de sen Karacabey cephesiyle görüştün geçenlerde, konuştun, hani bilgi aldın oradan.
He, başkan da aynen.
Karacabey Belediyespor çok iddialı gelecek, onu söyleyelim.
Aynen 5 sene içinde Süper Lig hedef.
Hani bu sene çıkamasa bile Karacabey, playoff'a kalamasa dahi önümüzdeki sene büyük oynanacak. Bir de benim buradan Karacabey yönetimine çağrım.
Aynen.
Karacabey Belediyespor bizi izliyorlar, biliyoruz. Bu sene playoff'a kalınmasa bile Tahsin Hoca takımda kalmalı.
Kesinlikle tabii.
Hata yapmayın. Yani Tahsin Hoca'yı gönderirseniz büyük hata olur. Onu söyleyelim.
Eğer atıyorum playoff'a kalıp çıkarsa da takım yine kalmalı.
Yine kalmalı.
Aynen.
Takım playoff'a kalamasa bile Tahsin Hoca kalmalı.
Tabii.
Karacabey bu kadroyu sezon başı kurup Tahsin Hoca takımın başında olsaydı Karacabey Belediyespor şampiyonluğa oynuyordu belki de.
Tabii ki oynardı.
Çünkü öyle bir done verdi hoca bize ve kadro da çok iyi oldu.
Yapı. Done verdi. Tabii.
Devrim, Uğur Mustafa, Harun, Sergen Yatan, Mevlüt Çelik, Kaleci Veysel'in geri dönüşü.
Mevlüt Çelik.
Veysel mükemmel oynuyor. Karacabey hani şu playoff'a falan kalamazsa Karacabey Belediyespor şu ilk yarıdaki kötü performansından dolayı duvarlara vurur kafasını yani. O çok yazık edecek.
Kesinlikle öyle olur. Aynen. Özellikle Eskişehir maçı çok aranacak maç olacaktır diye düşünüyoruz.
Tabii. Erzincan cephesi için ne söyleyeceksin?
Vallahi Erzincanspor bu maçta hiçbir varlık gösteremedi. Her dakika 7'deki penaltıyı atsaydı maç farklı bir noktaya gidebilirdi.
Evet. Olabilirdi.
Ama atamayınca tabii ki o şansı değerlendiremeyince maçı kaybettiler.
Muhammed Demirci'nin yedek kalması hakkında ne düşünüyorsun? 46'da girdi oyuna.
Geçen hafta da yedekti değil mi?
Gene yedekti.
Aynen. Demek ki oyuncuda bir sıkıntı yok o zaman. Hocanın kararı.
Hoca Ozan'la Ethem Erboğa'yı son iki maçtır çift forvet yan yana başlatıyor.
Hoca bence Ethem'i kullanmak için Muhammed'i yiyor bence. Yani yiyor derken yedek oynatıyor. Yedek bırakıyor.
Feda ediyor diyelim.
Feda ediyor yani daha doğrusu aynen.
Uğurcan Bekçi de son maçlarda kulübeye geçti.
O da çok formsuz ama Pendik maçından sonra çok formsuz Uğurcan. Tekrardan Karacabey'in galibiyetini tebrik ediyorum.
Aynen.
Kazanan tüm takımların galibiyetini tebrik ediyoruz. Güzel bir hafta sonu oldu.
Evet.
Çarşamba günü zaten 31. hafta maçlarının öncesini konuşacağız.
Yeni haftayı.
Projemizle ilgili tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. Özellikle son konuştuğumuz Karacabey ile ilgili geçen de bir dosya gönderimini yaptık projeyle ilgili.
Aynen.
Onlardan da geri dönüş bekliyoruz. Davut Başkan'a da buradan selamlarımı gönderiyorum.
Selamlarımızı yollayalım.
Teko Sahibi Sarp Bey'e de buradan selamlarımı gönderiyorum.
Aynen.
Başkanı zaten. Yani tek o sponsor olarak sahibi o. Hedefler Süper Lig zaten.
Vallahi Bursaspor çok sıkıntılı durumdayken Bursa'nın iddialı takımlara ihtiyacı var.
Onu da söyleyelim. Aynen.
O yüzden inşallah bu Karacabey Belediyespor'un istikrarlı gidişi. Çünkü ben sana hep diyordum biliyorsun geçen sene de Karacabey'de bütçe var. Geç kullanmadılar geçen sene.
Aynen hep diyorduk.
Bu sene ama devre arasında kullanmak <laughs> zorunda kaldılar.
Aynen.
İyi ki de zorunda kaldılar çünkü çok kaliteli oyuncular geldi. İşte görüyoruz iyi futbol iyi oyuncuyla oynanıyor.
Kesinlikle.
Uğur Mustafa Türk bulduğunu kaleye sokuyor topu direkt yani.
Aynen öyle.
Bu işler iyi futbol iyi oyuncuyla oynanıyor. Bu kadar basit yani.
Aynen. Her işte olduğu gibi her şey iyisiyle yapılıyor.
Aynen.
Tekrardan kazanan takımları tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz.
Dediğimiz gibi projeyle ilgili tüm kulüplerden geri dönüş bekliyoruz. İzleyen tüm izleyicilerimizden başta abonelik kanalımıza, ardından videomuza beğeni, yorum ve başta Instagram, Twitter, ardından da Facebook hesaplarımızdan takip etmenizi bekliyoruz.
Rica ediyoruz özellikle. Aynen.
Herkese iyi seyirler diliyoruz. Çarşamba günü tekrardan yeni programda görüşmek üzere.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ ol.
Ağzına sağlık. Tüm izleyicilerimize de selamlarımızı gönderelim.
Aynen öyle.
Tüm takımlara da selamlarımızı şehirlere yollayalım.
Selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese iyi günler dileyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.